Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gezmeye geldik kız kardeşime. Çok değişik güzel bir evi var. Onu size göstermek istedim. Daha önceki evi bu. Şimdi yeni bir prefabrik ev yaptırdı kendine. Ama daha önce bu evinde kalıyordu. Evinin balkonunda armut ağacı. Arkadaşlar çok değişik, çok güzel. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi kocaman bir armut ağacı evin balkonunda. Şu şekil göstermek istiyorum size. Evet. Çok güzel bir köy. Çarşamba'da bir köy. Her taraf yeşillik. Fındık tarlaları. Ve biz böyle 3 araba geldik kardeşime gezmeye. Ve evindeki bu ağacı sizlerle göstermeden geçemedim. Çok güzel bir kulübe, ev diyeyim. Ağaç da tam evin balkonunu, ağacı kesmeye kıyamamışlar. Ve balkonun içerisinden beri ağaç şu şekil, armut ağacı kocaman gidiyor. Evet, evin girişi de şu şekil. Şimdi kullanmıyor bu evi. Yeni bir ev yaptırdı kendine. Ve gördüğünüz gibi ağaç balkondan beri çatı, balkonun tavanını gösteriyorum size şu anda. Ağaç işte balkonun ortasında. Size karşıda yeni yaptırdığı evini de göstereceğim. Dediğim gibi 3 araba geldik ve orada misafirler kalabalık. Yeni evi bu. Eski evi de bu. Ama ağaç gördüğünüz gibi çok güzel bir yerde. Dışarıdan da size görüntüsünü gösterdim. Daha da çekeceğim. Evet arkadaşlar. Burada da bir ağaç var. Gördüğünüz gibi kökleri nasıl da kocaman. Evet, ağacın kökleri, damarları. Bu ne ağacı acaba? Ihlamur ağacı galiba. Evet, karşıda üzüm asması ve fındık bahçeleri. Yemyeşil bir doğa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her taraf fındık. Orman, fındık ağaçları. Üzüm asması. Ve buradan aşağıya doğru fındıklığa doğru gidiliyor. Ve armut ağacı. Evet, şurada da bir tane armut ağacı var ve size armutları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Dalından armut topladık.
Bugün çok güzel bir gezi oldu bizim için. Gezdik böyle akrabalarla falan geldik kardeşime. Şurada da bir armut ağacı. Maşallah her taraf armut ağacı dolu vallahi. Karşıda da armut ağacı var. Fındık göstermek istiyorum size fındık ağaçlarını. İşte bunlar da fındık. Bilmeyenler için. Evet, dalında fındık. Fındıklar da bu şekil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her fındık bahçesine geldim ve fındıklıktayım. Şu anda fındıklar Karadeniz'in meşhur fındık bahçeleri bunlar. Şu şekil dallar fındık dolu ve toplaması yaklaşmıştır. Gördüğünüz gibi Ağustos ayında başlayacaklar bu fındıkları toplamaya. Evet, armut ağacımız da gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle bir video paylaşmak istedim bu şekil. Herkese hayırlı günler diliyorum. Biz gezimize devam ediyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.